Uzmanı değilim. Orta Doğu uzmanı olmadığım için daha 2011 yılında tamamen uzmanlık dışında söylediğim bir şey doğru çıktı. Dedim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlere, bu bizim sınırları açmayın, dünyanın bütün cihatçılarını buraya getirmeyin. Burası bir yıl içerisinde Peşaver'e döner dedim, döndü. Şimdi dolayısıyla benim Orta Doğu'yla ilgili söylediğim sözlerin hepsi sıradan bir vatandaşın sıradan bilgileriyle söylenmiş sözlerdir. Ben uzmanlık taslamıyorum.
Ama Türkiye konuşuyoruz. Orta Doğu değil, Türkiye konuşuyoruz.
Şimdi Türkiye'ye geleyim, Türkiye'ye konuşalım. Şimdi bak, ben şuna inanıyorum. Herhangi bir inancın siyasete bulaşmasıyla ilgili hafifletici nedenler aramaya başlarsak o zaman her inancın taraftarı haklı çıkar. Ben o yüzden senin gibi iyi ama o da böyle değildi de bu tarafta işte Alevilerin ezilmişlikleri vardı falan diye bakmaya başladığımız zaman
Ben ama öyle demedim. Ertuğrul Bey, ben tam tersini söyledim. Dini tarifler demokrasiye zarar verir diyorum. Böyle bir tasnif yapılamaz.
ben de onu diyorum. Evet, ha anlaşalım. Anlaşalım, anlaşalım, anlaşalım. Oradaysa tamam, ben orada seninle varım.
Ben Marksistim mesela. İyi, kötü, doğru, eğri.
Yoksa
Ama Marksistim. Siz mesela liberal demokrat olabilirsiniz, sosyal demokrat olabilirsiniz. Ama içinde dini bir vurgu yok, etnik bir vurgu yok. Siz partileri dini ya da mezhepsel olarak tarif ettiğiniz zaman Türkiye'yi demokrasiden çıkartmış oluyorsunuz bence.
ben şuna katılmıyorum. Partileri mezhepsel olarak tarif etmek çok yanlış bir şey. Ben Levent Gültekin'in laflarına o yüzden itiraz ettim. Çünkü herkesi bir somut, kesin bir inançla özdeşleşmiş diye ifade ediyor.
Ben de onu söyledim.
AKP gelince dindarların partisi diyor. Hayır, AKP dindarların partisi falan olarak değil. AKP de bu ülkede Sünni ağırlıklı bir inancın temsilcisi olarak görüyor kendisini. Şimdi kimse kimseyi aldatmasın. Böyle olunca da karşı tarafa da aynı şekilde bir haklılık zemini hazırlıyor. Ben diyorum ki bu ülkede inancına saygısı olanlar, inancını doğru düzgün insan gibi yaşamak isteyen insanlar inançlarını ellerinden geldiğince siyasetin alanının dışına taşımalıdırlar. Siyasetinin alanı içerisinde din ve inanç olmamalı. Tayyip Erdoğan iktidara gelirken ilk söylediği laflardan biri ve tutmadığı laflardan biri neydi? Milli görüş gömleğini çıkardım ben demişti. Değil mi? Keşke çıkarıp bir daha giymeseydi onu.
Evet dedim.
Yani çok daha iyi olurdu Türkiye için.
Daha fena bir gömlek giydi bence.
Şimdi böyle olunca Levent Gültekin'e itirazım orada AKP'yi tarif ederken de o zaman onu da belirlenmiş inanç kavramlarıyla tarif etsin. Yoksa dindar deyince Aleviler dindar değil mi yani?
CHP'liler dindar değil mi? Herkes dindar bu ülkede.
Böyle bir hak.
MHP'liler dindar değil mi?
Ayrıca kim karar verecek?
Nasıl oluyor yani bu? Hayır, olmaz böyle bir şey yani. Tamam mı? Şimdi ben ona itiraz ediyorum ama ben konuşmak dahi istemiyorum. Bak ben siyasallaşmış, dünyada siyasallaşmış İslam siyasetiyle ayakta kalabilen iki hareket var şu anda.
Peki şuraya
Biri İhvan, Müslüman kardeşler, öbürü IŞİD ve El-Kaide'nin temsil ettiği fanatik İslam. Bunun dışında dünyada İslami siyaset kalmadı. Ve ne yazık ki biz yıllarca bu İhvan denen bir çizginin arkasından gittik.
AKP var.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum ben sana.
Ha.
Ve bu da Türkiye'yi dış politikada böyle çukurdan çukura götürdü. Yani Mısır politikamız bizim tamamen bir ihvancılık politikasının sonucudur. Suriye'deki ilk dönemdeki yanlışlıklarımız, şimdi bugün geldiği sonuç itibariyle bakmayalım. Yani şu Hamas 7 Ekim'de saldırmasaydı İsrail'e, İsrail'de şeyi yok etmeseydi, söyle şunu Hizbullah'ı falan, orada Esad'ın gitmeyeceğini, yerleşeceğini hepimiz biliyoruz yani. Değil mi? Bunun sonucu da oldu.
Hak veriyor musunuz?
Tabii böyle oldu yani. Bunun şeyi var mı?
Hayır, hayır.
Ukrayna'da savaş çıkmasaydı, bütün bunlar olmasaydı yani kimse bundan bir sonuç çıkarmaya kalkmasın.
Bu doğru.
Şimdi yani
Ha, anladım. Eleştirel bakıyorsunuz yani.
evet, eleştirel bakıyorum ben. Şimdi şöyle diyorum ben de. Yani Suriye'de de artık ihvan kalmadı. HTŞ ihvanın çizgisi değil. İhvanın çizgisini izleyenler bizim adına Suriye Milli Ordusu dedikleri kesim. Onlar da iktidarı ele geçiremediler. O adamcağız şimdi ne düşünüyordur merak ediyorum ben. Bu Milli Suriye Ordusu'nun başındaki kimse, onu ben tanımıyorum adamı da. Kimse ne düşünüyordur şimdi düşün. Şöyle diyordur. Ya ben 13 yıldır mücadele ediyorum. Arkadaşlarımız öldü, bilmem ne öldü, şu oldu, bu oldu. Malı orada başka bir adam götürdü. Tamam mı? Şimdi kravatı giydi, çıktı, oturdu oraya. Ve bir anda bizim Anadolu Ajansı da geçen cumadan beri farkındasın herhalde. HTŞ lideri derken birden Suriye lideri yaptı. Nereden Suriye lideri oldu adam? Yani 36 tane kamyonun üzerine binip Şam'da Esad'ın sarayında oturduğu için şimdi Suriye halkının lideri mi?
Evet.
Seçim mi oldu? Yok. Devrim mi oldu? Yok. Devrim olmadı orada. Orada bir darbe oldu. Şimdi biz onun adını devrim diyoruz kişi itibariyle ama yani bu başka bir türlü olsaydı o zaman da bunun adı darbe olacaktı. Ama şunu biliyorum ben. Orta Doğu'da bu tür darbelerle gelenler demokrasiye geçmiyor. Bak nitekim HTŞ lideri dün bir açıklama yaptı ve herkesi şoka soktu. 4 yıldan önce seçim yok dedi. İnsaf ya, Türkiye'de 1960 askeri darbesinden bir yıl sonra seçim oldu. Süleyman Demirel geldi. 12 Eylül darbesinden 2,5 yıl sonra Türkiye'de seçim yapıldı. Anayasa yapıldı.
Ve Turgut Özal iktidara geldi. Yani ne oluyoruz 4 yıl ya? 4 yılda orada yeni bir reis çıkar. Ben sana söyleyeyim. Yani 4 yıl boyunca orada oturursa o yukarıdaki sarayda HTŞ'nin başkanı, onun sonunda orada bir reis çıkar. Oradan bir demokrasi çıkmaz. 4 yılda kurumsallaşır o. Bazı yeni bir Baas tipi çıkar orada. O yüzden ne olacağı belli değil oralarda. Ama şunu biliyoruz. İhvan bitti. Mısır'da bitti. Bir tek Hamas kaldı İhvan'ı takip eden. Hamas da bitti zaten artık. Hamas diye bir şey kalmadı yani. Dümdüz ettiler Gazze'yi. Şimdi bundan sonra hala siyasi İslam'ın peşinde dış politika yapmak. Yani Türkiye bence artık tam zamandır şimdi. Türkiye için politika yapma zamanı. Dış politikamız tamamen ve tamamen Türkiye'nin menfaatleri doğrultusunda olması lazım.
Peki şeyi düşünüyor musunuz?
Ben bunu söylüyorum.
Bizim geleneksel dış politikamızın Mustafa Kemal'in o koyduğu Orta Doğu bataklığına girmeyelim ve yurtta barış, dünyada barış, olabildiğince kendi kimsenin tarafında olmayalım. Bu tür meselelerde bağımsızlığımızı koruyalım. Mesela bence o çok kritik bir söylem ve çok kritik bir çizgi. Çünkü Türkiye Osmanlı bakiyesi. Osmanlı bakiyesinin içerisinde bu hayali kurduğunuz zaman dünyayı karşınıza alırsınız. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben fikirlerimi yıllardan beri Türkiye'de en açık şekilde söyleyen insanım. Ben Türkiye'nin Batı kurumları içerisinde Batı demokrasi coğrafyası içinde yer almasını isteyen bir adamım. Ben Orta Doğu'dan hiç haz etmem. Çünkü Orta Doğu'da ben bugüne kadar iyi giden bir şey görmedim. Bundan sonra da göreceğim konusunda da bir inancım yok şu anda. Yani ben Suriye'de bu gelen yeni iktidar olabilecek mi ondan da emin değilim. Bu yeni iktidardan da bir demokrasi çıkacağı konusunda, huzurlu bir Suriye çıkacağı konusunda kuşkularım var. Ama inşallah yanılırım. Ben Orta Doğu uzmanı değilim. Ama uzmanım diyen adamların yaptığı analizleri görünce ben onlardan hiç olmazsa daha makulüm diye bakıyorum kendime. Şimdi orada geçen gün bir fotoğraf gördüm ben. Fotoğrafta HT